Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte craftrise oynuyoruz. CraftRise'da tek oyuncu. Başla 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 başla. sekiz yazsın. Tamam, başla bas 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 bas. Hayır, vurdum. Düştü, düştü. Efendim. Video çekiyorum. Hayır, beni kırmaya gidiyor. Beni kıramazsın, beni kıramazsın, anladın mı? Abi, ya beni niye kırdın? Ben on sonuna kadar kırılmayacaktım ya, ne güzel. Şimdi bittiniz ya. Sıfır ölme. Bakın. Video başladığından beri ne zaman öldüm? Hiçbir zaman. O zaman. Tamam, şu şekilde sarıya gidelim. Sarı, sarı, sarı zaten kırılmış. Sarıyı bitirelim yani. Hocam kırılmışsın zaten. Niye duruyorsunuz ki ya? Ya ölün ya da birinin sizi öldürmesini bekleyin yani. Ama ben, ama ben öyle bir şey yapmayacağım. Ben ölüme susamış biriyim çünkü. Bakın, ben CraftRise'ı nasıl oynuyorum? Ben biraz shift, shift oynuyorum ama. Abi yeşil, yeşil. Hayır, yeşil, yeşil, dur. Yeşil, yeşil, yeşil. Onu öldür önce, onu öldür. Onu öldür. Beni öldürme. Şunu öldür. Şunu. Şunu. Şurada, şurada, şurada. Aldım. Yeşil takımı eledim. Hayır, arkadaşlar. Bunun içinden vurdum. Neyse. Bir daha oynayalım.
Aleykümselam diyelim. Ama benim eski karakterime benziyor. Yalnız arkadaşlar bu karakterimi beğendiyseniz like atıp yorumlar kısmına beğendim yazın. Like at nereden çıktı ama neyse. Hemen yine aynı taktik. Direkt blokları al. Bas bas bas. O da bana mı? A F K mı? Yan taraftaki lütfen A F K olsun. A F K'ymış. Havada. Bir dakika. Yanda şurada biri yok. Kendi base'ime gitmekten başka çarem yok şu an. O yüzden gidiyorum. Ama var ya, düş, bak biz bir rekabet maçına gitmiştik Valorant'ta arkadaşlar. Ama bak böyle beş kişi gitmiştik. Bütün hepimiz bot gibi davranıyorduk böyle. Sanki bot botmuşuz. Ondan sonra bütün yani bütün karşı takım bir anda oyundan çıktı. Bütün herkes bizi saldılar oyunu galiba. Ve biz bedava rekabet ma- maçını kazanmış olduk. Ama hiçbir şey çıkmadı. Çünkü adamlar kendiliğinden oyundan çıkmıştı. Çok garip şeyler olmuştu. Abi o elmas seti çekmiş. Sen ne ara çektin onu ya? O adamın zaten yatağı kırılmış. Yo, yatağı yok adamın. Ha, sarının yatağıymış o. Şimdi ben öncelikle sarıya gitmem lazım benim o zaman. Shiftsiz yol yapamam arkadaşlar. Pardon ama shiftsiz yol olmaz şu an.
Kim sıçtı lan bokuna su dökmedi? Sen mi sıçtın? Kim sıçtı bokuna su dökmedi? Kim sıçtı bokuna su dökmedi? Nereye diyor?
Aa.
Arabaya
Allah benim yatağım da kırıldı ya. Neyse ne yapayım.
Arabayı sökeceğim, arkadan atlayacağım, arabadan devam edeceğim.
İki kişi öldürmüşüm. Bir iki, iki yatak kırmışım. Anlamadım ya. Abi biri mi geliyor yanıma ya? Kırmızı. Şimdi kırmızı kaldı bir de. Bu sefer lütfen bütün herkese eğlemek istiyorum. Ben de kendimi de. Kendimi de ellemişim zaten. Hayır kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor. Acil kırmam lazım. Acil kırmam lazım. Abi bütün herkes geliyor Beyze. Abi ben kaçıyorum. Bu bana bomba atar. Bana bomba atar. Bekle. Onun önce bir gitmesini beklemem lazım. Bekle. Sanki Beyze hiç kimse yokmuş gibi. Bak yeşil, yeşil kır, bak yeşil kırmışız zaten. Bak ben kırdım oradan. Yeşili öldürün. O kim o? Bak yeşili bitirin direkt. Abi beni görmesin lütfen. Bir de buraya gelip beni öldürmeye çalışıyormuş.
Bunu giydim seferde.
Bakın şurada şu an.
Yok ki. Bununki de çok su yapıyor.
İsim etiketini görüyorsunuz. Beni görecek. Beni görecek.
Bununki de çok su yapıyor.
Hayır. Bak fırlatıyor. Çok hile ya. Bunun hile olduğu belli. Ben bunu report ediyorum. Report. Hile kullanmaktan reportladım. Ben geçen bir tane adamı reportlamıştım. Adam direkt üstümüze geçip şöyle üstümüze uçup şöyle havadan bize vuruyordu ama öyle makro gibi vuruyordu ki. Ondan sonra ben onu reportladıktan sonra birkaç kere arena P V P oynadım. Ondan sonra adamın ban mesajı geldi. Yani bana banladığım mesajı geldi. İlk defa bir kişiyi banla, banladıktan sonra şey olmuştu. Yani yatak sen kırabiliyor musun? Bunu yap, yapamazsın. Başarımı kazandım elli. <laughs> Abicim elli coin verdi bana. Bekle, o bana çoktan yola çıkmış. Ben şöyle Aşağı, aşağı gitsene. Aşağı gitmedi, hayır. Yatağımı kırma, yatağımı kırma, yatağımı kırma. Aldım. Bana bedavalığına şey verdi bu arada. Hiç hiç fırına girmeme bile gerek kalmadı. Helal dedi. Bloğumu kırdı, bloğum. Bloğum kendiliğinden gitti. Var ya. Ya bloğum kendiliğinden gitti ya. Adam tek vuruşta bloğumu kırdı. Neyse. Bu, bu ne? Şu an hayatımda ilk defa gördüğüm bir haritayla oynuyorum. Bak şakam yok, gerçekten bu haritayı ilk defa görüyorum. Bu bakmıyor değil mi? Ha, ha. Ne? İki saniyede kapladı base'ini. Aşağı uç. Aşağı uç. Aşağı uç. What? Çok hızlı. Gel. Aldım. Abicim. Abicim daha yeni altın elma yedim. Nasıl öldürebiliyorum ya? Neyse. Baş baş baş. Hızlı. De. Ne haber kardeş?
Var var, ben çok mutluyum. Ya. Bu doğru mu? Ama sen çok var. Farklı şey. Bir tane ufak bir şey var.
Az kalsın. Az önce bütün şey.
Bak şu an hiç blok almadan gideceğim adamın yanına. Aynen. Kim dedi onu? Tatil kurdular. Hop aldım. Abi benim benim balta alıp adamın yanına gitmem lazım.
Kalsın.
Makro kapat diyor. Şimdi bir tane balta şöyle. Bir de demir set çekelim. Hayır ya, yanlışlıkla demir kılıç aldım. Neyse. Hayır, düşüyordum, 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 düşüyordum. Bak sen. Abi adam niye bu kadar şey ya? Ama adam bir vuruyor, ben beş metre öte uçuyorum ya. Arkadaşlar söyleyin, şu adam makro mu yoksa başka bir şey mi? Bak makro ise reportlayacağım. Bak çok kötü. Çok kötü makro bu. Hop. Bak ben beş saattir şu adamı eylemeye çalışıyorum. Dokundurmadım.
Böyle bir resim var. Tamam, ben böyle yapacağım.
Bekle. Şimdi orada orada kim var? Şimdi şurada turuncu var. Turuncu eğlendiğine göre ben kırılmadım şu an. İnşallah da kırılmam.
Aynen basketbol
Ee, şu an benim çok iyi oynamam lazım. Çünkü karşımda bir sürü adam var yani. Şu an sadece mor kırılmadı. Mavi ve sarı birbirlerini öldürürlerse, yani öldürseler ekstradan kazanırız. Ve birinci falan olabilirim herhalde. dört kill aldım çünkü. Ama hepsi de aynı kişiden. Şu an hayır, fırlatma. Bak az önce o bana bir şey fırlattı. İksir mi içti bu? Burada mavi var. Maviyi öldürürsem hem ortaya gidince mor bana gidiyor. Bu mor bana gidiyor. Benim base'e gidiyor. Bak mor şu an çok tehlikede. O benim için çok, çok tehlikeli. Ha doğru. Hiç, hiç tehlikeli değil. İkimiz de eşitiz onunla. Bitti. Yes. Helal be Sarı. Helal. Helal. Helal, teşekkür. Eyvallah diyor. Bu beni elime gelmez değil mi?
On, yedi, on,
Bak bunlar benim elime geliyorsa şu an gerçekten çok çok fazla oynayacağım. Sadece sarı ve ben mi kaldım? Sarı beni kıracak. Bakayım mı? E sarıyı ben nasıl yeneceğim? Base'i ben ufaktan kapladım ama
on dört,
şu an sarı hemen öldürmek için hazırlanıyor da olabilir. Hadi bak, bu sefer birinci olmam lazım. Benim bu sefer birinci olmam lazım. O yüzden base'i biraz fazla kaplayayım da biraz delilensin.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. On yedi, altı, sağ, sol,
Üstten de tekten kırabilir ama üstü de bir, bir katman büyütelim o zaman. Şu an her an buraya gelmek için hazırlanıyor olabilir bu arada.
Şimdi ben iyice eşya aldım. Şunu bir, şunu iki aldım. Tamam. Ben çok hazırlandım. Sarıyı bekliyorum.
Sobe, sobe, sobe. Öyle bir şey yok mu?
Galiba bir tane Minecraft'ın bir tane Bedwars sunucusu vardı. Eğer birinci olursan, hayır hayır eğer bir zaman geçerse ejderha geliyor.
Ben de diyorum.
Ve o ejderhaya galiba ilk birinci olan kişi o, o ejderhaya binebiliyordu. Galiba öyle bir şeydi. Şimdi sarı nerede? Sarı benim base'imi arıyor. Sarıyı benim bulmam lazım. Sarı şu an çok tehlikeli çünkü. Ben şu an az önce orada griyi zar zor elediysem sarı çok zordur.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklamayan ebe.
Eli
Solum, sobe.
benim sarıyı bula sarıyı bulsam mı base'e mi sahip çıksam?
Hayır.
Sarıyı bulayım bence.
Ay ben bakmıyorum ya. Ama ben burada.
Hadi hadi hadi.
Anne, anne,
Sarı, sarı elmas seti olmuş olmalı. Çünkü başka bir şey yok. Sarı elmas. Sarı burada bütün zümrütleri toplamış. Bir dakika, sarı nerede? Sarı. Sarı. Ne haber? Gel. Ne haber yazalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Ne haber?
Önüm, arkam, sağ, solum, sobe.
Olur lütfen sağ ol yazdım.
Tabii. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Olur.
Saklamayan ebe.
Durumu. Mu yazdım. Olur mu? Birinci oldum. Birinci oldum. Bakayım. İkinciyim. İkinciyim. Sağ ol. Sağ ol yazalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.